Arkadaşlar şimdi Eiffel Tower'a geldim. <laughs> Eiffel Tower. Eyfel Kulesi'ne geldim. Şöyle bir açı. Tam dibindeyim. Ee, çıkmak istiyorum. O yüzden şimdi ticket alacağım. Ticket aldıktan sonra da şu merdivenlerden çıkacağım. Belli bir yerden sonra da asansörle galiba yukarı çıkacağız. Ya da bilmiyorum valla ben e, yürüyerek çıkılabiliyorsa full yürüyeceğim. Arkadaşlar başta gittim. Görevli dedi ki üst e, kapalı şu an dedi. Bir saat sonra gel dedi. Bir yarım saat gezdim sonra geri geldim. Bu sefer bir baktım sarı dolmuş. O yüzden anladım ki e, yukarısı açıldı. Geldim buraya. Şimdi ben yirmi beş yaş altı olduğum için dedim ki ben e, üste çıkacağım, işte en üste çıkacağım. E, on dört yetmiş dediler. E, önce galiba ikinci kata kadar merdivenle çıkacağız. Ondan sonra da e, asansörle en yukarı çıkacağız. Heyecanlıyım. Böyle heyecanlıyım.
Ande, ande.
<laughs> Böyle yukarı çıkacağız. Burası ikinci kat. Şu an bütün Paris ayaklarımızın altında. Diğer açıları da çekeceğim. Şu üst kata çıkmayı bir of, olduramadım ben. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama soracağım, öğreneceğim. Çok güzel ya.
¿Ves? El, el Sena, el Sena te pasa por aquí. Mira, ese tour es lo que nosotros haremos de eso. Eso. Y te pasa por la misma torre, mira. Por ahí.
Allah arkadaşlar. Aa, şurada yine gökkuşağı var. Aa, bak şurası.
Mimariyi az çok görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Küçük küçük kareler. Uzunlamasına bir park. Şöyle bir iç, iç bölüm var burada şu an. Kendimi de çekeyim böyle. Şey tarafına gideceğim. Ama çok güzel be. Bu asansörlerle yukarı çıkıyoruz işte.
Who is afraid of height?
Jump.
Oh no. There's no windows, we're still going up. Are you gonna stop soon? We'll be in space.
Hmm. Arkadaşlar buralar böyle. Kapalı. Şurada merdivenler var. Merdivenlerden çıkacağım ben de şimdi. Böyle bakacağım bir daha bakalım yukarısı da mı böyle. Umarım yukarıda açıklık vardır. Evet. İstediğim bu. Böyle tel örgüler var. Sorry. En çok hoşuma giden yerler bu nehir tarafı.
Can we take a picture of mommy, please? No?
Konuşulacak bir şey yok. Sadece gezeceğim. Arkadaşlar tuvalet. Burada tuvalet bile var. Tamam, şarjım da on sekiz oldu. Artık bazı şeyleri sonlandırma zamanı. Ben buradan çıkmam yoksa. Evet arkadaşlar. Şöyle kendimi çekiyorum. Arkadaşlar şimdi üstten geldim. Son kez bu kattayım. İkinci kattayım. Umarım gelecekte hepiniz hayal ettiğiniz ne varsa gerçekleştirmek için adım atarsınız ve hayallerinizi en güzel şekilde yaşarsınız. Ee, benim hayallerim tabii ki de bitmeyecek ama uzun zamandır kurduğum bu hayali gerçekleştirdim. Hem de sizlerle paylaşabiliyorum. Umarım gelecekte başaracaklarımızın bir başlangıcı olur. Şimdi şarjım çok azaldı. yüzde on dörde falan düştü. Ee, iki saat sonra otobüsüm var. Zürih'e gidecek. Şimdi onun için koşturacağım. Umarım şarj edecek bir yer bulurum. Ee, ikinci katın bir altı işte. Tam bir altı. Şu merdivenlerden geçiyoruz. Birazcık daha geniş. Şu şekilde. Ee, içeride işte tuvalet falan var galiba. Bir de millet merdivenlerden de inebiliyor diye biliyorum yani. Ya da yanlış duydum.
Ee, evet ama bak şurada şey yapıyorlar. Sıraya girmişler içeride. Asansörle aşağı inecekler. Ben de şu an tam tur atıp burayı. Hani hazır burayı da göreyim. Yani tamam iki henüz bari bir <laughs> altını göreyim yani. Ee, aa, şarjım da bitti. Ne yapacağım bilmiyorum. Ama çekeceğim. Bir kere yaşıyorum. Ha. Tamamdır artık. Oo. Kolum da yoruldu. Tamam artık. Eğer merdivenlerden inmezsem kuledeki son videom. Arkadaşlar şu kata geldim ya. <laughs> Ana. Her katını gördüm şu an. Şarjım dayanmayacak.
Aquí hay una pista de patinaje sobre hielo.
Aa.
Y la verdad es que me equivoqué.
Oğlum biliyorsun da öleceksin düşersen. Vallahi arkadaşlar ben ne yaptığımı da bilmiyorum şu an. Gelişi güzel ilerliyorum, gidiyorum. Hop. Fotoğraf da çekilirmiş ha. Şöyle. Burası böyle. Arkadaşlar merdivenler de böyle. Hızlı diye gidiyoruz işte.